Temizlikten nefret ediyorum. Oo, bu ne? Bir balon bu. Harika, fırlatmak için tam gereken. Sam, hadi şu balonu suyla dolduralım. Süper, yardım edeceğim. Topu tut. Harika, sıkabilirsin. Bu bir boya ama hayır dur. Hayır, kızlara atmalısın. Hadi. Harika bir fikir.
Hey, ne yaptınız siz? Duvarımızı mahvettiniz.
Artık odanızın bir kısmını daha iyi görünüyor. İyi iş Sam. Bu arada duvarlara çıkartma yapıştıralım. Ben de bunu söylemek istemiştim. Uzay teması çok hoşuma gidiyor. Ben de uzay çıkartmaları hazırladım. Süper görünüyor. Kızlar bunu anlamıyorsunuz. Harika iş çıkardık. Evet, harika oldu. En iyi fikirler bizde olur.
Bu saçmalık gerçekten. Mali, aklıma harika bir fikir geldi. Duvarlarımızı kalp şeklinde ışıklarla süsleyelim. Çok şirinler değil mi? Tiffany, ben de bunlardan getirdim. Tabii, hadi. Harika olacak. Seninle birlikte gerçek bir prenses odası yapacağız. Çok güzel olacak. Başka ne yapabiliriz? Zaten bir tablo sipariş ettim. Ay işte tablom. Çok teşekkür ederim kurye, bu bizim için. Buraya asacağız. Nasıl olmuş çocuklar?
Sam, tüm bir resimleri var. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Her şey kontrol altında. Biz de bir demir adam resmi sipariş ettik. Onların oyuncaklarından daha iyi. Ne yapıyorlar?
Bir selfie çekelim, harika. Bir tane daha. Herkes bizim harika resmimizi görsün. Ne? Sam ne yapıyor burada? Defol!
Ha, bu bir şaka olmalıydı.
Bir çite ihtiyacımız var. Oldu. Artık odanın bizim tarafımıza geçemezler. Yerden elektrik gönderelim. Bir adım daha atarsanız onları kızartacağız.
Ah, bu bizi durdurabilir mi? Şimdi sizin... Aa, elektrik çarpıyor dedi. Bu çok güçlü bir elektrikle korkunç. Görürsünüz.
Pekala. Planı gördüm. Bu çubukları birbirine bağlamanız gerekiyor. Tamamdır, yapılacaktır. Böyle mi? Böyle yapacağız. Tamamdır, hazır çadırın iskeleti.
Sen bunu görüyor musun? Bunu kendileri yaptılar. Daha havalı olmalıyız. Onların her şeyini mahvedeceğim. Bir parça çalacağız. Peki onsuz nasıl yapacaklar? Ve bu talimat olmadan da bir şey yapamayacaksınız.
Molly, onları boş ver. Her şeyi kendimiz hallederiz. Çadırımıza bir perde asalım. Onlar çok güzeller.
Aynen, başardık. Çok tatlı oldu. En kısa zamanda içinde oturmak istiyorum.
Bizim de bir çadırımız var. Hatta daha havalı. Uzay gemisi gibi. Ve bir pencere.
Ve girişe de bir şeyler yapalım. Süsleyelim. Tamam, ne kadar zekice bir fikir. Çok havalı değil mi? Ya ne yapsak? Odaya bir şeyler buldum. Bir halıya ihtiyacımız var. Aa, teslimat geldi. Bakalım içinde ne var? Aa, evet, yumuşak pembe halı çadırın içine serelim. Benim de bir fikrim var. Aklıma harika bir fikir geldi. Kabarcıklı bir film ve yumuşak bir oyuncak ayıya ihtiyacımız olacak. Önce yumuşak oyuncağımızı parçalayacağız. Üzgünüm tatlı. Hayır Tiffany, ne yapıyorsun? Her şey kontrolüm altında. Dolguyu bir filme koyacağız. Sonra da onu bir buluta dönüştüreceğiz. Harika bir fikir değil mi? Sen ne düşündün? Birkaç uzun top lazım. Yani balon. Birleştiriyoruz. Sonra ise pompayı alıyoruz. Şişiriyoruz. Sen baksana. Şişiriyoruz, şişiriyoruz. Oh, yoruldum biraz. Ama artık şişirilebilir bir gökkuşağımız var. Her yeri süsleyeceğiz. Vay be Mali, bu harika bir fikir. Harika oldu. Hepsi bu değil. Bir de KitKat'ım var. Bu kutuyu alacağız ve ambalajda süsleyeceğiz. Masamız olacak. Bende ise bir dergi var.
Kendilerini bizden daha iyi sanıyorlar ama değiller. Tamam, bir fikrim var. İçeride bir battaniye serelim ve yumuşak bir yastık koyalım. Masaya ihtiyacımız var sana. Harika, bunu alacağız. Lego'ya boşaltalım ve uzaylı takip cihazı yapalım. Harika bir fikir.
Aynen öyle. Birleştiriyoruz detayları. Harika oldu.
Baksana ne kadar havalı.
Evet. Deni, VR gözlükleri takip uzayda olmayı gerçekten hissetmek ister misin?
Tabii ki. Ne soru ama. Hadi dostum, birlikte oynayalım. Harika. Kızlar ne yapıyor?
Vay be millet, odalarınızı çok güzel yapmışsınız. Çok uğraşmışsınız. Çocuklar oyun makinesinde oynuyorlar. Sıkıcı görünüyor.
Evet, çok iyi. Patlamış mısır ister misin?
Tabii ki, bu ne soru.
Çok lezzetli. Teşekkürler dostum.
Ben de istiyorum ama ellerim olmadan yiyeceğim, ağzıma dökeceğim.
Mali, pembe sana çok yakışıyor, çok güzelsin. Sana neyin yakışacağını biliyorum. Bu gözlükler. Tabii, teşekkürler Tiffany. Şimdi çok pahalı görünüyorum. Bu koku da ne böyle? Güzel bir koku aslında. Ah, bu erkeklerin patlamış mısırı.
Evet, çok güzel kokuyor. Ben de biraz patlamış mısır yiyebilir miyim? Hadi gidip alalım.
Tabii ki fark etmeyecekler bile. Patlamış mısırı yerine lahana tenceresiyle değiştirelim.
Bu lahana mı? Dönü patlamış mısır nerede? Kızlar çalmış. Böyle olmaz. Durdurun, elektriği kesin.
Ah, sizi uyarmıştık. Artık patlamış mısır bizim. Nefis.
Dönü gidelim buradan.
Vay be, ne kadar büyük bir Coca-Cola kulesi. Melisa bunu tek başına nasıl içeceğini hayal bile edemiyorum. Judy'de ne var? Oh, sadece birkaç kutu farklı kola ama hepsi benzersiz. Aynen. Bu etkileyici görünüyor. Benim de eski bir kola var. Bardağı da eski. Melisa bayağı zengin, Judy zengin ama Vivian fakir. Bu tür yemekleri yemeye alışkın. Acil olarak bir kola bandana ihtiyacım var. Şimdi bardağı kapattık. Daha akmıyor. Hayır, buradan akıyor şimdi. Yeni bir delik. Korkunç. Hatta komik bile. Vivian, ne düşünüyorsun? Tüm kolayı bantla kapatacağım. Böylece hiçbir şey dökülmeyecek. Etkili bir yöntem. Ah, ne? Hayır, kola bitmiş. O zaman bu komikti ve benim sıram. Hadi biraz Skittles kolayı içelim. Çok lezzetli. Vay be. Baksanıza, Skittles oldum. Ne kadar lezzetli. Ve duramıyorum resmen. Ben de istiyorum Judy. Paylaşır mısın? Hayır, devam et. Bu şişe çok havalı görünüyor. Tadı nasıl acaba? Vay be, çok havalı. Bir motorcu oldum. Hey tatlım. Ay, bana bakma bile. Tamam, bir sonraki kolayı deneyeceğim. Bu çok güzel. Ve ben Drakula'ya dönüştüm. <laughs> Vivian, benden korkma. Melisa, sen ne düşünüyorsun? Kanınızı içmeyeceğim. Başka kola istiyorum. Oh, vay be, şimdi kendimi hafif hissediyorum. Bu çok garip. Vay be, ben bulut muyum? O zaman sıra bende. Hadi hizmetçi, son kolamı aç benim için.
Bir tane gökkuşağı kolası buldum. Onu çalkalamamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi gidelim.
Aha, bir tane daha kolam var. Deneyelim. Aa, her yerime döküldü.
Çok rengarenk oldum.
Ah, nasıl çıkaracağım bunu? Tamamdır Judy, çok komiksin. Şimdi ben deneyeceğim kolamı. Ah, olamaz. Bunu yapmamalıydım.
Vay be kızlar, hepiniz çamur içinde kaldınız. Melisa, bu senin suçun.
Ay, neyse, ben tadına bakacağım. Of.
Vivian'in pizzası çok güzel ve çok pahalı sanırım. Harika. Peki diğerlerinde? Judy'de kötü ve çok ucuz bir şey var. Baksanıza şuna. Ay, iğrenç. Ve Melisa'da ne var? Bakalım içinde ne olacak? Vay be, harika kokuyor. Çok pahalı. Hadi Vivian'le başlayalım. Kutuyu aç. Ultra zengin pizzanın nasıl göründüğünü merak ediyoruz.
Bu çok şık. Kutunun içi pırıl pırıl. Pizzanın görünüşü çok farklı. Hadi deneyelim. Aa, onu ısıramıyorum. Ne oluyor?
Aa, en pahalı pizzanın plastik olduğu ortaya çıktı. Ne? Vivian, onu böyle mi atacaktın mı?
Hayır, pizza. Onu öylece atamazsın.
Ah, yakaladım.
Kurtardım. İyi görünüyor. Tamam, sen almayacaksın, ben alırım. Ve şimdi bu korkunç ucuz pizzayı deneme sırası bende olacak. Hadi bakalım ne var orada? Ay, ne kadar da sert. Tamam, ısıracağım. Olmuyor ya. Ay, çok kötü oldu. Ben deneyebilir miyim? Hayır, sen yemeyeceksin. Tamamdır. Şimdi bir fikrim var. Eski pizzayı biraz değiştirip daha güzel hale getirmeye karar verdi. Bakalım ne yapacak? Biraz parıltı ekliyor. Pekala. İşte burada. Judy nasıl olmuş acaba şimdi? Ay, hala iğrenç bir şey. Oh evet kızlar, aslında biliyor musunuz çok lezzetli oldu. Ay, berbat, bunu yemek istemiyorum ama belli etmeyeceğim. Pekala, bu çok lezzetliydi. Aynen Melisa, şimdi sen. Ah hayır, yorum yapmayacağım. Judy sen tuhafsın. Şimdi sıra bende. Bakalım. Vay be, bu pizza değil, bu tatlı bir bulut. Oh, ve çok sıcak. Hadi hizmetçi, yardımına ihtiyacım var. Merhaba, pizzam çok sıcak. Soğut ve bana besle.
Her şey istediğiniz gibi olacak.
Melisa'nın hizmetçisi onun her istediğini yapacaktır. Hatta ona inanılmaz derecede sıcak bir pizza bile getirebilirdi. Ama sanırım kaptırmış kendini.
Bunu nasıl yapabilirsin? Bu benim pizzamdı.
Vay be, ve sonra da bir dilim pizza için şiddetli bir mücadeleye başladılar. Ah, Melisa düştü. İyi misin? Gitsen iyi olur. Ne kadar lezzetliymiş bu pizza. Çok havalı. Vay canına, Judy ne kadar büyük bir Oreo. Hiç bu kadar olduğunu görmemiştim. Vivian, sende ne var? Hadi görelim. Vay be, bu da çok güzel olmuş bir Oreo tatlısı. Çok lezzetli görünüyor. Bir dakika, Melisa'nın da o zaman çok ucuz bir yemeği olmalı. Evet, sadece Oreo ve kreması bile yok.
Tamam, umarım bu bir şakadır. Şefin yardımına ihtiyacım var. Şu Oreo'yu görüyor musunuz? Kreması yok. Of, hadi böyle yapalım. Hadi şuna bakın. Berbat görünüyor.
Tabii ki Bayan Melisa, en güzel kremayı yapacağım sizin için.
Melisa meşgulken ben tatlımı deneyeceğim. Önce lezzetli bir süsle başlayacağım. Leziz. Şimdi ise kaşıkla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli kurabiye ve krema. Bayıldım. Daha fazlasını istiyorum. Duramıyorum. Evet, bu inanılmaz bir şey. Harika olmuş. Neredeyse bitirdim. Pekala, tatlı bitti galiba. Aa, orada ne var? Anladım, ne yapacağımı biliyorum. Tatlım hala bitmemiş. Çünkü ekmeği alacağım. Böylesi çok daha iyi. Mükemmel bir fikirdi. Ve şimdi bitti. Ay, bunu kim yapar böyle? Fakirler sadece. Şef, hazır mı kremam? Vay be, çok güzel görünüyor. Tadına bakmak istiyorum hemencik. Ama bunun yemenin en iyi yolu nedir? Tabii ki böyle de ısıramam. Bu da zor ama çok lezzetli. İnanılmaz bir tadı var. Gerçekten çok pahalı şefler bunu yapabilir. Hadi şimdi Judy'nin sırası. Tadına baksana.
Oh, pekala. Eminim ki bu çok lezzetli. Hadi bakalım. Böyle kesiyorum Oreo'mu. Bu inanılmaz derecede lezzetli olmuş. Böyle bir şeyi yemeyi bırakamam. Sanırım Judy hiçbir zaman paylaşmayacak. Aynen öyle. Aa, bu ne? Yapış yapış oldum. İğrenç. Berbat.
Bir dakika, pastayı da götüreceğim.